Merhaba arkadaşlar. Yeni hafta başlangıcında aslında bu hafta içinde de Şubat ayına başlangıç yapacağız. Hani son 1-2 haftadır seçimler öncesi olası ralliden bahsediyorduk. Geldiğimiz noktada BIST 100 endeksi tarihi zirvelere yaklaştı diyebiliriz arkadaşlar. Şu an 8441'lerde seyrediyor. Biliyorsunuz tarihi zirvemizde 8500'lerdeydi değil mi? 8550'lerde. Belli mi olur? Bugün belki de tarihi zirveyi tekrar egale edebileceğiz arkadaşlar. Kuzey Boru sabah açılışında artı 5'lerde açsa da şu an tavana kilitlemiş durumda, gayet güzel. Diğer takip ettiğimiz halka arz hisselerinde hani Mega Metal güzel performans gösteriyor. Yine Çatalağzı her ne kadar borçluluğu devam etmiş olsa da Agrotech çok iyi. Bin Yatırımlar Holding çok iyi. Bunlardan yine bir tavan çıkacak diye düşünüyorum bugün. Bakın Kuzey Boru tavanda 33.000 lot alış emriyle seyrediyor. Bir de yanında arkadaşlar Tarkim var. Tarkim halen tavan serisini devam ettiriyor. Çok güzel. 293.000 lot tavanda alış emri var Tarkim'de. Bir de şöyle grafiğine bakalım. Her ne kadar 15 dakika gecikmeli geliyor olsa da 816 liraya gelmiş. Tarihi zirvesi 950'lerden geçiyor. Gayet iyi arkadaşlar. Bir de canlıdan bakmak istiyorum. Kusura bakmayın, fabrika ortamındayız biliyorsunuz. Sesimiz, gürültümüz bir hayli fazla bu ortamda. Arkadaşlar şöyle bir baktığımda evet, Kuzey Boru tavana kilitlemiş durumda. Gayet güzel. Çatalağzı tavana gidiyor gibi. Agrotech tavana gidiyor gibi. Güzel performans gösteriyorlar. Yani umuyoruz Kuzey Boru'nun yanında şu kurunun yanında yanan yaşlardan Mega Metal de tavana gider. Ve umuyoruz artık şu şeker yatırım menkul değerlerden de istediğimiz performansı görürüz ki Kuzey Boru'nun dışında Ekos'a sıfır maliyetli hisse ekleme durumumuz vardı biliyorsunuz. Orada da bir performans güncellemesi bekliyoruz artık ve Sur tatil evleri, tamam diyeceksiniz ki ya kardeşim işte Sur tatil evlerinden bir şey bekleme. İnanın beklemiyorum ama ben de sizin gibi içeride kaldım. Sur tatil evleriyle beraber şeker yatırımdan aldığım kaynağı Ekos Teknoloji'ye sıfır maliyetli olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Kuzey Boru ve Mega Metal'den ve Çatalağzı'ndan bugün yine bir tavan beklentimiz var. Ve videomuzun başında belirttiğimiz gibi BIST 100 endeksinde de bugün bir tarihi zirveyi yenileme beklentimiz var. Dediğimiz gibi seçim öncesi bize alım fırsatı vermez. O yabancılar gelecekse eğer buradaki küçük yatırımcıya alım fırsatı vermezler. O yüzden kademeli alıma devam arkadaşlar. O yüzden toplu parayla girmiyoruz. Halen BIST 100 endeksimiz, halen borsamız hani seçim öncesi bir aşağı vururlar mı? Olabilir. Olabilir. O yüzden temkinli olmakta da yarar var. Yedek akçeniz bir bölgede dursun. Çok zor biliyorum, yedek akçe tutmak çok zor.
Yedek akçeniz bir bölgede dursun. Ne olur ne olmaz düşüşleri fırsat olarak karşılayabilirsiniz. Biz buradayız. Bugün özellikle BIST 100 endeksimizi ve halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.